Bu sabah bir tweet gördüm. Tweette yazıyor ki girişinde hiç hırsızlık yapmadım. Ama günah olduğu için değil.
Ne diye?
Yanlış bir şey olduğu için yapmadım diye. Hiç rüşvet almadım ama günah olduğu için değil, etik olmadığı için.
Bu şekilde kıymetli mi?
Bir cümle daha koymuş. Muhtaçlara yardımda bulundum ama sevap olduğu için değil. İyi bir şey, insan olduğum için yaptım demiş. Ve bitirmiş şimdi. Bu tweet şunu ifade ediyor. İyi davranışlarda, kötü davranışlarda Allah'la ilişkilendirilmemeli, yaratıcı için yapılmamalı, bir insan, bir erdem olarak da yapılabilir. Ben diyor insanım diyor. Ben bu kişiyi Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkmış hayal ettim. Ve Cenab-ı Hak ona diyor ki ne güzel bak muhtaçlara yardım etmişsin, çok güzel, beğendim.
Yalan söylememişsin.
Yalan konuşmamışsın, çok güzel, beğendim. Efendim rüşvet almamışsın, çok güzel, beğendim. O da ona diyor ki bu tweetiyle önden, yani bunları üstüne alınmana gerek yok. Ben bunları senin için yapmadım. Ben bunları kendimce, kendimde başlayan ve kendimde biten amaç ve gerekçesi, amaç ve sebebi hepsi benim içimde başlayıp bitiyor. Seninle ilişkilendirmedim bunu.
Senin vahyinle alakası yok. Senin tavsiyenle alakası yok.
Hiçbir alakası yok.
Senin akletmez misin falanla bununla da ilgilenmiyorum.
Bununla bir ilgisi yok.
Ben kendi doğrularımı kendi içimde yaşıyorum diyor.
Yaşadım ve orada bitirdim. Cenab-ı Hak ona diyecek, tamam bitirdinse orada bitti zaten. Yani bana uzayan, bana uzanan, benimle ilişkilendirilen bir durum yok şu halde. Eğer akletme vahiy ile temas etmeksizin yol alsaydı işte böyle bir yol alabilirdi. Onu halbuki biz bunları demin konuşulan iyilikler ve kötülükleri Yaradan'ın kendisini memnun edebilmek için fırsat alanları olarak görüyoruz.
Kesinlikle öyle.
Fakiri doyururken onlar fakire demişler ki اِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللّٰهِ. Biz sizi Allah'ın hoşnutluğu için doyuruyoruz. لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً. Sizden karşılık istemiyoruz.
Tabii beklemiyoruz.
وَلَا شُكُورًا. Sizden bir teşekkür de. Yani birileri desin ki şu kadar iyi, şöyle. Bunlar için de yapmıyoruz. Sizinle de bunun doğrudan bir ilgisi yok. Evet siz bunları yiyip içiyorsunuz ama biz başka bir kafayı yaşıyoruz. Başka biriyle başka bir işimiz var. Onun sonucunu
Gözümüzü bir yere diktik. Bir hedefimiz var, oraya ulaşmaya çalışıyoruz.
başka biriyle bir esaslı bir ilişkimiz var. Şimdi müminler var edenin kendi hayatlarında kendileri için açtığı Yaradan'ı memnun edebilmek için bir mecra olarak bunu görürken bizimki kalkmış hem de aynı işleri yapıyor. Yalandan uzak duruyor.
Rüşvet almıyor. Muhtaçlara da yardım ediyor ama onunla ilgisi yok diyor. Bu bana öyle bir istikbar, öyle bir müstekbir hava verdi ki bu okuduğum şey. Bir doktor arkadaşım eski zamanlarda, yani eski zamanlar derken şöyle 80'li 90'lı yıllarda dedi ki hocam dedi bir gün bir yerde oturuyoruz böyle bir akşam yemeği, şehrin etkili yetkili işte zevatı var. İçki servisi yapıldı. Önüme geldi içki. Ben almayayım dedim. Orada bir böyle etkili bir kimlik diyelim artık askeri sivil tarif etmemize hiç gerek yok. Dedi ki doktor bey sağlıktan mı
Yoksa
taassuptan mı?
Taassup diye değerlendiriyor onda yani.
Evet. Ben de tabii dedi sağlık sağlık dedim diyor. Yani nasıl diyeyim şimdi taassup dersek.
Demeli mi?
Şimdi deyip dememesi ayrı bir konu. Ben deşifre edelim yaşananları.
Tamam. Tamam.
Onunla da konuştuk. Dedim ki sana demek istiyor ki bu doğru davranışı yapmana müsaade edebilirim ama bir şartla onun için olmayacak. Eğer onunla ilişkilendiriyorsan, o yasakladı diye içmiyorsan o zaman ben müdahale ederim ve sana bunu içirtirim.
İçmiyorsan
Başka bir sebeple ise olabilir, müsaade ederim. İşte bu şeytanın hayata hükmetme arzusu. Diyor ki doğru davranışa bile yeri gelir müsaade edebilirim. Yanlıştan uzak durmanıza da müsaade edebilirim.
yeter ki Allah için yapma.
Yeter ki bunu onunla ilişkilendirmeyin. Doğruları, yanlışları, Allah doğruları emretmiş olsa bile, yanlışlardan sakındırmış olsa bile deyin ki aklederek bunu kestirebiliyoruz. Gün gelip faizi kaldıracak olsanız bile deyin ki bilimsel sonuçlar bizi bu sonuca getirdi.
Sosyolojik bazı gelişmeleri inceledik, istatistikler bilmem neler falan
İnceledik, birileri aranızdan çıkar da ya Allah da zaten yasaklamıştıydı falan bir şey derse onun sözünü ağzına affedersiniz tıkın, onu konuşturmayın.
derseniz tıkarız.
Bunu yapacak olsanız bile, bu sonuca siz kendiniz zorlanacak olsanız bile Yaradan'la, onun buyruklarıyla, onun sözünün doğruya çıkmasıyla asla ilişkilendirmeyin.
Hı.
Neden? Çünkü siz ona baş kaldırmanızı istiyorum. Onunla bir sevgi ilişkisi içerisine girmenizi istemiyorum.
Bir alışverişe girmenizi istemiyorum.
Tabii bu alışveriş sadece sevgi olabilir. Başka bir şey değil.
Evet.
Çünkü her şeyi bize zaten veren Allah Azze ve Celle'nin kendisi. Biz sadece ondan olduğunu tanıyabiliriz. Hayatın sadece ondan olduğunu itiraf edebiliriz. Yoksa başka bir yerden bir şey sağlamadık. Bütün alışverişimiz zaten ondan.
Evet.
Ne geliyorsa ondan, ne gidiyorsa da zaten o geri alıyor.
Hı hı.
Sadece bunu fark edip evet Rabbimiz doğru söylemiş. Sadakallahul azim. Bütün iman kulun bu gerçekliği görüp Rabbimiz ne kadar da doğru söylemiş. Bak hele. Şimdi mesela bu yaşandı biliyorsunuz değil mi? Bir batılı ülkesi içkiyi yasakladı.
Hı hı.
Akabinde bundan cesaret alıp biz dedik ki biz de şurada şurada içkiyi şu saatlerden sonra yasaklıyoruz. Birileri itiraz edecek olsa dedik ki bak, hayatın akışını olumsuz etkilediği için, gece hiyerarşiyi bozdu, asayişi bozduğu için vesaire, bakın yani başkaları da yasaklıyor.
Hı
Demesinler ki siz Allah buyurdu diye mi bir şey yapıyorsunuz? Şeytan buna karşı o kadar tepkili ki yani aklederek biz adım adım Cenab-ı Hakk'ın her dediğinin doğruluğunu ortaya çıkarsak bile şeytan bunun asla Cenab-ı Hakk'ın istemiyor.
hı. Hı hı. Hı hı. Allah'la ilişkilendirilmesini istemiyor. Diyor ki iyilik adına yap, hümanizma adına yap, şunun adına yap.
Adına yap,
Yeter ki Allah'la ilişkilendirme diyor.
ilişkilendirme. Halbuki akleden yanımız her doğruyu doğruladıkça aslında Cenab-ı Hakk'ı doğruluyor.
Hı hı.
Ve şu sonuca geliyoruz. Bu Allah katından değil de başkasından olsaydı onda çok ihtilaflar bulurduk.
Hı
O bize şunu doğru derdi yanlış çıkardı, ötekine yanlış derdi doğru çıkardı. Halbuki biz yolu tersine yürümeye çalıştığımız halde akletmemiz bizi vahyin istikametine doğru cebrediyor. Çünkü aklın yolu bir.
hı. Hı hı.
Aklın yolu bir ne demek biliyor musunuz? Bir kim? Allah Azze ve Celle'dir.
Allah.
Akletmek seni illaki bire çıkarır. Başka bunun yolu yok. Cenab-ı Hak dedi ki hak, hakkın yolu bir. Haktan gayrı فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ. Haktan gayrı diğer yollar dalalet. Ve onlar çok, yani renkten renge, çeşitten çeşide onu çoğul ifade etti.
Hı hı.
Zulümat, karanlıklar, ama hakkı tekil ifade etti ve kendi söyledikleri bunlar. Biz duygularımıza uyup bundan uzaklaşmaya çalıştıkça sonra dönüp hakka gelmek zorunda kalıyoruz. Peki zoraki bizi hakka dönmeye etkiyle uğraştıran kim, zorlayan kim? Allah Azze ve Celle. Evet. Rahmetiyle bize bak kullarım uzaklaşmaya çalışıyorsunuz ama sizde var ettiğim akletme cevheriyle yine benim dediğime geliyorsunuz. Artık en sonunda hepsi benim dediğimin hak olduğunu göz göre göre mi inkar edeceksiniz? Allah Azze ve Celle dedi ki insanın nankörlüğü burada son buluyor. Geliyor diyor ki ya Rabbi başka hiçbir yol bırakmadın. Önümü her tarafta kapattın ama ben böyle zorlasan da seni ikrar etmeyeceğim. Seni itiraf etmeyeceğim, seni kabullenmeyeceğim. Ben bir üst buyruk olarak bu akletmemi gerekirse ayaklar altına alırım, göz göre göre reddederim ama seni kabullenmem hayatımda
Hı hı. Ama sonunda senin dediğine gelsem bile, senin dediğini yapsam bile bunu seninle ilişkilendirmeyerek seni yine reddedeceğim diyor.
bile yine reddedeceğim.
Evet.
Yani evet bunu yapsam bile gün gelecek belki faizsiz ekonomi oluşturacağım.
Hı hı. Hı hı.
Gün gelecek belki çarpık ilişkileri, yani zina ve benzeri şeyleri efendim bu hayata ciddi manada zarar veriyor diyeceğim.
Hı hı.
Sonra belli kontaklar halindeki, biz buna nikah diyoruz.
Evet.
Kimin kiminle beraber olduğunun belli olduğu ilişkiler, ilan edildiği ilişkiler, bunları kabul edeceğim ama buna nikah demeyeceğim. Buna Allah Azze ve Celle'nin o koyduğu iffeti koymayacağım. Senin adına sen söylediğin için olmayacak.
Evet.
Ben bunun doğru olduğunu kestirdiğim için olacak. Bu kadar inatçı, bu kadar Cenab-ı Hakk'ın gel gel kulum diye kulunu çevresel etkilerle kendisine çekmeye çalıştığı halde sırtını dönen bu kadar Cenab-ı Hakk'a karşı vefasız kimseler için insan düşündüğü zaman şöyle diye demekten kendisini alamıyor. Rabbi kendisine bu kadar rahmetli davrandığı halde bu kadar nankörlük ediyorsa bir kimse, ne ola ki bunun akıbeti? O zaman bu dehşet içimizi sarıyor, ya ben böyle biri olursam diye. Allah Azze ve Celle'ye bundan böyle biri olmaktan o bizi çağırdığı halde koca bir ömür akletmemiz içimizde var olan bizi ona döndürmeye çalışan bir potansiyel. Onu kötüleyemeyiz.
Evet.
O kötü bir şey değil. Onu iyi bir şekilde kullanıp Yaradan'la, Yaradan'ın çağrısıyla ve onun sevgisiyle buluşabilmemiz için bir yol, onu yürümek istiyoruz. Trenin rayları gibi. Ama birileri inatla trenin rayından çıkıp dalaletin içerisinde kaybolmayı özellikle seçince Allah Azze ve Celle'nin onları lanetlemekten ve ebedi bir azaba uğratmaktan, yani gayrı bir Allah'a Azze ve Celle'ye bir seçenek bırakmıyorlar.
Evet.
Bütün bir ömür bu inatla yolu yürüyünce Allah Azze ve Celle bunu sevdiklerimizden eylemesin. Bizi böyle bir kimse eylemesin.
Amin. Amin.
Çünkü bu korkunç bir son.
Son.
Göklerin ve yerin var edicisinden gayrı bir tanrı olaydı eğer, bir ümit derdik ki bunda işimiz olmadı, ondan bir yol bulacağız diye.
Hı hı.
Ama o yegane ilah, her şeyin var edeni, onunla küs bir biçimde, sırtını dönmüş bir biçimde, aynı zamanda kendi akletmesiyle de zıtlaşmış bir şekilde, kişinin kendi akletmesiyle zıtlaşması ile Cenab-ı Hak'la vahiy ile zıtlaşmasını dikkat ederseniz eş anlamlı kullanıyoruz.
Hı hı.
Neden?
Evet.
Çünkü ikisi aynı tarafta. İnsanın fıtratı şeytandan değil ki, insanın fıtratı akletmesi Allah'tan. Dolayısıyla ikisi aynı tarafta, bir üst üste örtüşen şeyler. Şimdi girişteki soru şuydu. Anahtarın yuvası madem ki dişlileriyle birebir eşleşiyor, o zaman anahtarın dişlilerine ne gerek var? El cevap, anahtarı çevirip kapıyı açmak için.
Eyvallah. Teşekkür ederim hocam. Allah sizden razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Sizden de Allah razı olsun.
Aslında birkaç soru daha vardı. Ne güzel. Yeni bir bölümde yeniden buluşmaya vesile olsun inşallah bize.
İnşallah.
Allah razı olsun.